Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynamıyoruz. Ne oynuyoruz? Minecraft'ta değil. P U B G yeni seri P U B G. Tabii yani arada da oynamayacağız. Oynamayacağız. Biz neyde oynayacağız? Şu haritada ne oldu? Gitti mi? Arkadaşlar ya neyse biz zaten Livik serisine başlayacağız. Arkadaşlar biz sizlerle Livik oynayacağız P U B G'de. Önce bir size karakter kostümlerimi göstereyim. Bunlar şimdi benim kostümlerim, sezon on dört kostümü. Burada benim karakter şeyim var. Şöyle Victor. Ondan sonra burada bu var. Ama ben bunu takmıyorum. Şapkayı. Sonra burada bunlar falan. Bu, bu, bu. Şurada hatta şu falan var. Şunlar. Bakın. Bunların çoğunu sandıktan çıkarttım. Hatta sandık açabiliriz. Gelin bir tane sandık açalım. Niye buradan açıyoruz? Gene buradan açmıyoruz. Yanlış yere giriyoruz hep. Şimdi şunları bir birleştirelim arkadaşlar. Birleştir. Oda kartımları bu arada V S'ye gelmek isteyen varsa gelebilir. Hep V S'yi açayım. Ama arada ödev yapıyorum. Arada atmayın. Bana zaten bu sandıktan çıktı. Aa, gene çıktı. Bana zaten şu şu karakter kıyafeti bana bu sandıktan çıktı. Şimdi gir. Bastım. Çık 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 çık. İyi bir şey çık. Arkadaşlar be, bana şu an ne çıkıyor? Ben tablet ters çevirdim. Şu an bakmıyorum. Veya bakıyorum. Ne çıktı? Zaten biliyordum arkadaşlar. O yüzden baktım. Böyle bir kombin nasıl? Veya bu, bu, bu. Aa, bu hiç yok. Veya bu, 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 bu ne? <laughs> Arkadaşlar bende bu var. Bu da olsun. Arkadaşlar ben oyundaki tüm her şeyin olmasını istiyorum. Çok güzel şeyler var ya. En, en iyisi şu silah desenleri, bir de M on altı. M on altı diyarı, buz diyarı. M on altı buz istiyorum. Şunlar falan. Şu arabalar falan da güzel de bu ne ben bilmiyorum. Buna gerek yok. Bunlar saçma mesela. Arkadaşlar ilk olarak Livik dedim. Tabi Livik oynayacağız. Ya en sevdiğim araba gitmiş. Ben o arada kalıcı diyebiliyordum. Öyle düşünüyordum hep. Şimdi arkadaşlar Livik. Başlıyorum platinim bu arada. Başladım. Ama Livik'ten vazgeçiyorum ya. Livik oynamak istemiyorum. Bilmiyorum oynayayım mı Livik ya. Şuradan hayal şeyler de seçebilirim. P U B G'lik Erangel'dan da başlayabilirim. Rütbesinden de başlayabilirim. Biz Livik'ten başlayalım arkadaşlar.
Şimdilik bay bay. Ben bay bay diyorum, size bir saniye gibi geliyor. Şimdi bir daha bay bay diyeceğim. Bir saniye sonra her şeyi göreceksiniz. Bay bay. Ama ben kırk saniye bekliyorum burada. Bay bay. Arkadaşlar video başladığında buraya gelip böyle yatıp pusu kursam şurada adam geçerken falan. Sonra veya dur şöyle yandan gelenleri tarasam. Zaten maç başladı. Atlayacağımız yerin ismini ben de bilmiyorum. Okumam yazmam yok. Evet. Şaka, okuma yazmam var. Power Plant'a atlayacağız. Atla direkt. Yalnız bu arada benim en sevdiğim haritalardan biri Livik. Bir de Erangel'ı çok seviyordum da. Ya o şey kalkmış. Etkinlik kalkmış. Ya şu adam bizim yerimize atladı ama öldürürüz. Bizim için sıkıntı yok. Biz kill manyağıyız. Şu anda bizi geçebilen yok. Aa. Ay bebek. Arkadaşlar, arkadaşlar acil silah. Acil silah. Allah acil silah D P. Benim ortam sağlam. Sigorta. Nasıl canı birdi? Yüzde yüz canı birdi. Bir saniye arkadaşlar, canına bakalım. Ben çok kötü oynadım, evet. Ben niye bundan kötü oynadım ya? Ben onu normalde eksi yirmi arkadaşlar. Rakibe biz bakalım. Oğlum biz sıkamamışız. Elimizin ayarı mı yok ya? Üç kişilerdi bu. Dört kişilerdi bu arada. Yüzde yüz bizi öldürürlerdi zaten. İyi ki de yapmamışız yani. Bir kilo alırdık en azından ya. Ya üf, en sevdiğim etkinlik gitmiş ya. Arkadaşlar en sevdiğim etkinlik gitmiş. Biz şuradan biz çıkalım ya. Bir çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni maç başlayalım. Çünkü benim bu maçta tabii ki elim yoktu. Elsiz gibi sıktım. Arkadaşlar abone oldunuz. Bu arada bundan önceki videoda portakallar diye başladım. Onun şakasına dedim. Üstlerinize alınmayın. Bir daha giriyor. Arkadaşlar yeni karar aldım. Böyle oynayacağım biraz. Ondan sonra arada değiştireceğim falan. Hop. Nasıl hareket ama düşüyordum değil mi? Düşüyorum sanınız. Daha düştüm. Düştüm. Hop bam. P U B G, P U B G en iyi oyun P U B G. Dın dın dın. Şuradan şuraya. Şunu şuradan. Sonra şuradan şunu. Aa, bunları... Aa bakın iz kalıyor bak. Bakın. Geri geri yürüyor. Oo iz kaldı.
Gene aynı yer. Arkadaşlar biraz uzak seçmişiz değil mi ya? İyi az adam atlar, uzak yere az adam atlıyor. Bana öyle geliyor da. Bilmiyorum, bazen önce kırk adam da atlıyor. Kırk. Yine alalım mı ya? Bilmiyorum, buraya şimdi az adam atlıyor ya, alırız gibi geliyor. Tablete ne olmuş, arkasına bak. Çok sığmış. Win win win. Win win win. Win alalım arkadaşlar. Win alamayacağız arkadaşlar. Ya. Şimdi arkadaşlar biz direkt koşalım ya. Haber plan. Zaten dibindeyiz. Yanlış yere atladım. Şuradan şöyle bir iyi şuraya da. Ne olur ne olmaz diye. Hayır, ben buraya zaten normalde gelirim. Abi o zaman. Ya o zaman elimin ayarı olmadı. İyi ki gelmişiz bakın. Orada dükkan vardı. Şurada adam mı var? Oy. Gel yine buraya da gir. Arkadaşlar U M P'yi de D P'yi alalım, ne olur ne olmaz. D P zaten en sevdiğim silahtır mı söyleyeyim. Dın dı dı. Kovboy gibi geziyorum elinde tabancayla. Cın. Lan lan lan. Ha, tamam. Ya. Tu. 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 Oh, çok iyi lan. Pat. Pat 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 pat. Tabanca oyunu oynamak tehlikelidir diyorlar ama oynuyoruz. Tam tam. Tı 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 tı. Böyle bir kill alsam. Kill alır mıyım tabancayla? Alırım, bot çıkar öldürürüm. Kolay. En sevdiğim silah yorumlarda yazın. D P olmayabilir yani. Ben öyle söyledim ama olmayabilir. Dönüştürme duruyor mu? Dönüştürme de durmuyor. Ya dönüştürme niye durmuyor? Ha dedim yaptım. Dediğimi yaptım bak. Ortam. Para benim ortam. Sigortam sağlam. Oo, kill kill kill. Sıkar ne yapacaksın? Sıkar. Sıkar sıkar ne yapacaksın? Sıkar. De buradan böyle. Hop hop. Bir daha. Hop hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben biraz lootlayıp geliyorum. Arada tabancayla falan oynayacağım ya.
Arkadaşlar levye gördüm, alacaktım, dönüştürmenin oldu, olmadığını unuttum. Yani dönüştürme olsa ben her şeyi alıyordum ya. Neyse. Şimdi gel şuradan. U M P mermileri de U M P. Bir de al. U M P'yi alamayacağım. Hayır, niye U M P alacağım? U M P var zaten. Tut tut tut. Challenge'lar verin bana. Bilmiyorum, U M P Levin al. Uzi Levin al. Tava Levin al diye. Tava Levin al yapmayın ne olur. Ama denerim bak. Denemem demiyorum, denerim. Tava Levin alamam ben. O kadar iyi oyuncu değilim. Ben M on altı en iyi silahlardan biri. Videoya ne oldu? Şunu şuradan. Aa, tamam. Bir de buradan iki x niye bunda oğlum? iki x'i şuna tak. üçte üç x'i şuna tak. iki x'i buna tak. Aa. Tamam, tamam, tamam. Gir şunu. Şuna gir. Aa, bak olmazsa olmazım. Bunlar benim olmazsa olmazım arkadaşlar. Bunlar benim olmazsa olmazım. Ben bunlar olmadan yaşayamıyorum. yüzde yüz win geliyor arkadaşlar. yüzde yüz emin olun. Emin olmayın veya üçüncü, üçüncü olurum şimdi. P U B G'den de beni ekleyin, bir video çekelim ya. Kar doksan sekiz falan. Ya. Ben Kar doksan sekiz alsaydım alırdım zaten ya. Niye bunu aldım? Ha, hop. Orada bir şeyler gördüm de şahs bir yani. Al şuradan şunu, şunu, şunu. Atla şuradan. Elinden silah bırak. Şimdi biz buradan gidelim arkadaşlar. Biz buradan gidelim. Çok durduk. Lootumuz falan her şeyimiz tamam. Montolof al. Motolof al. Montolof. Motolof mu ne ismini söyleyemiyorum. Ben bunun ismini söyleyemiyorum. Bir saniye. Bir saniye. Ben bir yerlere gidiyorum ya. Şimdi oyundan sonra geleceğim. Arkadaşlar pusu baktı. Baktı pusu baktı ne lan? Dur hoppa. Rayman doksan dört. Yat şimdi. Bir loot yok ki adamda. Şimdi neyse edelim biz. Hiç uzun olsun da istemiyorum. Ben şimdi Red'e gidip geliyorum arkadaşlar ya. Ya sizin orada siz beni görürsünüz anca.
Arkadaşlar adam var. R S'e gidiyorum dedim. Şu giden arabada hiç sataşmayacağım. De onlar biz kaçalım oradan direkt. Oğlum adamlar alanı ölüyor lan. Ben de motoru böyle sürüyorum. Sinek var. Nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Pusmuş. Bak beni gizli öyle gördü beni. Kesin dürbün yoktu. Neyse kırk dokuz kişi ara kırk dokuz kişi dedi girerken elli iki kişiydi ama kırk dokuz kişi arasından yedinci olmak da iyi bir şey. Yani bay bay. Bugünkü videomuz bu kadardı. Buna seriye başlamayı düşünüyorum. Arada bir P U B G videoları gelir. Ya şu sinek bir gitsin ya. Ölmene gel diyor. Arkadaşlar bay bay. Bunun gibi daha çok P U B G videosu gelsin istiyorsanız abone olun veya almayın. Bana ne? Şaka şaka.